Özellikle burada aylık bazda herhangi bir değişim gösterilmedi ama yıllık bazda artış da söz konusu, beklentileri de aştığını söyleyebiliriz. Hemen sektörel bir değerlendirme alalım ve Kocaeli Sanayi Odası ve İktisadi Kalkınma Başkanı Ayhan Zeytinoğlu bizlerle birlikte. Ayhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Sanayi üretim verisine bakacak olursak büyümenin öncü göstergeleri arasında ve etkili bir veri. Dolayısıyla yıllık bazda beklentileri aşarken aylık bazda bir değişim göstermedi. Bu rakamlar size ne ifade ediyor? Önümüzdeki sürece dair beklentiler nelerdir?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum Pelin Hanım. Evet, alt kalemlerine baktığımızda aylık bazda bir gelişim genelde yok ama yıllık bazda 10.8 oldukça önemli. Sermaye malı artışları bizim için çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bunlar gelecek yıllara ait üretimlerimizi belli ettikleri için aylık bazda 7.6, yıllık 13.2 artmış. Bir diğer önem verdiğimiz ve çok olumlu bulduğumuz yüksek teknoloji üretimlerinde de 23,5'luk aylık bazda bir artış var, yıllık bazda da 30.4. Bunlara baktığımız zaman aslında oldukça önemli ve iyi olduğunu görüyorum. Pelin Hanım, bir diğer önemli konu, dikkatinizi çekmek istediğim konu ise enerji üretimlerinde aslında elektrik, gaz ve buharda eksi %3.3 var. Enerjide de %-2,5 var. Aylık bazda konuşuyorum. Buna rağmen artışlar yıllık bazda olması, yıllık bazda bu iki oranda da bilhassa elektrik, gaz ve buhar üretiminde %,4'lük bir düşme olmuş yıllık bazda. Ona rağmen bizim üretimimiz 10.8 artması aslında enerji maliyetlerimizin artması nedeniyle verimlilik artışı olarak algılanabilir diye düşünüyorum. Bunu da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Siz de söylediğiniz beklentilerimizin üzerinde bir değişim. Nisan ayının bir özelliği de vardı. Unutmayalım Pelin Hanım. Ramazan ayı vardı. Ona rağmen yerinde saymamızda bence yani aylık bazda artış olmaması veya eksi de olmamamız önemli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ayhan Zeytinoğlu aktardıklarınız için, değerlendirmeniz.